İmkânın varsa yardım et, ihtiyacın varsa temin et. Mallarını gece gündüz, gizli ve açık Allah yolunda harcayanlar var ya, onların Rableri katında mükafatları vardır. Onlara korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. Bakara Suresi 274. Selçuklu zamanında oluşturulan ve Osmanlı döneminde de geliştirilen bir uygulama vardı. Birçoğumuz da bu uygulamayı muhakkak duymuşuzdur. Zengin olanların parasını buraya bıraktıkları ve fakir olanların ise gelip ihtiyacı kadar alıp gittikleri bir yerdi burası. Sadaka taşları. Türkiye'mizin birçok ilinde başlatılan ve bu kervana Beyşehir Müftülüğümüzün de dahil olduğu veren el ile alan eli ortak bir noktada buluşturan bir organize içine girilmiş olması günümüzün sadaka taşlarını oluşturmuş olduğu kanaatindeyim. Ülkemizin geçtiği bu süreçte birçok vatandaşımız ne yazık ki işsiz kaldı ve birçok vatandaşımız da gerçekten ihtiyaç sahibi olup kimseden herhangi bir şey talep edemiyor veya nereye başvurması gerektiğini bilmiyor. Tam da bu noktada güvenilir ve resmi kanallarla muhtaç olan ailelere bu yardımı ulaştıracak noktalar arıyor insan. Beyşehir İlçe Müftülüğümüz ve Türkiye Diyanet Vakfı Beyşehir Şubemizin girişimleriyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi şeriflerinde de zikretmiş olduğu "Ey Ademoğlu! İhtiyacından fazla olan malını sadaka olarak vermen senin için iyi, vermemen ise kötüdür. İhtiyacına yetecek kadarını elinde tutmandan dolayı ayıplanmazsın. İyiliğe, geçimini üstlendiklerinden başla. Veren el, alan elden daha üstündür." Şiarı doğrultusunda oluşturulan ve geçen haftalarda da yazılarımıza konu ettiğimiz din gönüllüsü hocalarımızın da gayretleriyle ve hizmetleriyle imkânın varsa yardım et, ihtiyacın varsa temin et sloganıyla Tarihi Eşrefoğlu Camimizin kütüphane bölümünde Hayır Çarşısı hizmet vermeye başladı. Bu doğrultuda imkanı olan vatandaşlarımızın Türkiye Diyanet Vakfı Beyşehir Şubesi adına Halk Bankası Beyşehir Şubesi'nde açılmış olan ilgili hesap numarasına Hayır Çarşısı'na yardım açıklaması yazarak bağışta bulunabilecekleri gibi Beyşehir Müftülüğümüze bizzat başvuru yaparak da bağışlarını gerçekleştirebilmektedirler. Kıymetli dostlar, sizler de çevrenizde bulunan ihtiyaç sahiplerini müftülüğümüze yönlendirip bu sevap köprüsüne dahil olabilirsiniz. Bu şekilde ihtiyaç sahipleri müftülüğe uğrayıp ihtiyaçlarını belirlenecek olan ve gerekli incelemeler yapıldıktan sonra hayır çarşısına yönlendirileceklerdir.
İçinde bulunduğumuz bu Ramazan ayının da bereketi ile veren elin alan elden üstün olduğu anlayışı ile bu hayır kapılarından içeriye giren, ayeti kerimeler ve hadisi şeriflerde zikredilen mükafatlara erenlerden olma ümidiyle selam, dua ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bayram MİROĞLU.